Rüzgarın Çanakkale Boğazı'nın sırtlarında, Hisarlık Tepesi'nde fısıldadığı o eski şarkıyı duyuyor musunuz? Bugün baktığımızda sadece taş yığınları, yıkık duvarlar ve turistlerin fotoğraf çektirdiği tahta bir at görüyor olabilirsiniz. Ama toprağın altına, biraz daha derine, tarihin o kanlı katmanlarına indiğimizde orada insanlık tarihinin en büyük, en trajik ve en destansı hikayesi yatıyor. Sadece ölümlülerin değil, ölümsüz tanrıların bile taraf tuttuğu, aşkın nefrete, onurun kibre, zaferinse mutlak bir yıkıma dönüştüğü yerdesiniz. Burası Truva ve anlatacaklarımız sadece bir savaşın değil, bir medeniyetin nasıl yok olduğunun hikayesi. Her şey aslında kanlı bir savaş meydanında değil, Olimpos'un gölgesinde görkemli bir düğün ziyafetinde başladı. Kaderin cilvesine bakın ki bir savaşın tohumları bir evlilik töreninde atıldı. Deniz perisi Tetis'le ölümlü kral Peleus'un düğününde. O gün neşe ve kahkaha hakimdi. Ta ki davetsiz bir misafir kapıda belirene kadar. Nifak ve kargaşa tanrıçası Eris. İçeri alınmadığı için öfkeyle dolan Eris, intikamını kılıçla değil, çok daha tehlikeli bir silahla alacaktı. Altın bir elma. Ziyafet masasının ortasına yuvarlanan o elmanın üzerinde tek bir cümle yazıyordu. En güzele. İşte o an müzik sustu, kahkahalar kesildi. Çünkü bu elma Olimpos'un en güçlü, en kibirli üç tanrıçası Hera, Athena ve Afrodit arasında dünyayı ateşe verecek bir güzellik yarışını başlatmıştı. Tanrıların babası Zeus bu tehlikeli seçimi yapacak kadar aptal değildi. Sorumluluğu İda Dağı'nın yamaçlarında kraliyet soyundan geldiğini bilmeden çobanlık yapan genç bir adama, Paris'e yıktı. Paris karşısında çırılçıplak duran ve ona rüşvetler teklif eden üç tanrıça buldu. Hera ona krallıklar ve güç vaat etti. Athena savaşlarda yenilmezlik ve sonsuz bilgelik sundu. Ama Afrodit, aşk tanrıçası, ona bir erkeğin reddedemeyeceği şeyi, yaşayan en güzel kadının aşkını vaat etti. Spartalı Helen'i. Paris gücü elinin tersiyle itti ve aşkı seçti. Ama unuttuğu bir şey vardı. Helen evliydi. Ve bu yasak aşk binlerce gemiyi denize dökecek, 10 yıl sürecek bir cehennemi başlatacaktı. Paris'in Sparta'ya gidip misafir olduğu saraydan kraliçe Helen'i kaçırması ya da Helen'in ona kendi isteğiyle kaçması, bu hala tarihin en büyük sırrıdır, bardağı taşıran son damla oldu. Helen'in kocası Menelaus sadece karısını değil, onurunu da kaybetmişti.
Kardeşi Miken Kralı Agamemnon'a gittiğinde Agamemnon'un gözlerinde beliren pırıltı sadece kardeşlik sevgisi değildi. O, zengin Truva şehrini yağmalamak için yıllardır beklediği bahaneyi nihayet bulmuştu. Yunanistan'ın dört bir yanına haberciler salındı. Eski yeminler hatırlatıldı. Bir zamanlar Helen'in babasına söz veren tüm krallar şimdi o sözü tutmak zorundaydı. Böylece Aulis limanında tarihin o güne kadar gördüğü en büyük donanma toplandı. Ufuk çizgisi 1000'in üzerinde geminin yelkenleriyle kaplanmıştı. Ancak Truva'ya giden yol kanla açılacaktı. Rüzgarlar kesildiğinde kahinler korkunç bir gerçeği fısıldadı. Tanrıça Artemis öfkeliydi ve rüzgarın yeniden esmesi için Kral Agamemnon'un kendi kızı Iphigenia'yı kurban etmesi gerekiyordu. Bir baba hırsı uğruna kızını sunağa yatırdığında savaşın ne kadar kirli, ne kadar acımasız olacağı daha ilk günden belli olmuştu aslında. Kurban verildi, rüzgarlar esti ve o devasa donanma Ege'nin köpüklü sularını yararak Asya kıyılarına, Truva sahillerine doğru yola çıktı. Karşılarında kolay bir av yoktu. Truva, deniz tanrısı Poseidon ve güneş tanrısı Apollon'un elleriyle inşa ettiği devasa surlara sahipti. İçeride şehrini, babası Kral Priamos'u ve halkını korumaya yemin etmiş Prens Hektor ve onun cesur askerleri bekliyordu. İlk çıkarma anı adeta bir kıyamet provasıydı. Kehanet açıktı. Truva toprağına ayak basan ilk Yunanlı ölecekti. Gemilerden sahile atlayan Protesilaus, Hektor'un mızrağıyla yere serildiğinde toprak ilk kanı içmiş oldu. Ve böylece tam 10 yıl sürecek o bitmek bilmez kuşatma başladı. Savaş filmlerde gördüğümüz gibi sürekli bir aksiyon değildi. Yıllar süren bir yıpratma savaşıydı bu. Yunanlılar surları aşamıyor, Truvalılarsa onları denize dökemiyordu. 9 yıl boyunca civar köyler yağmalandı, hastalıklar, açlık ve iç huzursuzluklar her iki orduyu da kemirdi. Yunan kampında entrikalar dönüyordu. Kurnaz Odysseus kendisini deli gibi gösterip savaştan kaçmaya çalışırken hilesini ortaya çıkaran Palamedes'e kin gütmüş, sonunda sahte bir mektupla onu hain ilan ettirip kendi askerlerine taşlatarak öldürtmüştü. Kahramanlık hikayelerinin ardında işte böyle karanlık ihanetler yatıyordu. Ancak savaş alanında parlayan yıldızlar da vardı. Bunlardan biri genç kral Diomedes'ti. Aşil'den sonraki en büyük savaşçı olarak bilinen Diomedes, savaş meydanında o kadar korkusuzdu ki sadece insanlara değil, tanrılara bile kafa tuttu. Düşünün, bir ölümlü aşk tanrıçası Afrodit'i savaş alanında yaraladı. Yetmedi. Savaşın kendisi olan Ares'e Athena'nın da yardımıyla mızrağını sapladı.
Bir ölümlünün savaş tanrısını çığlıklar içinde Olimpos'a kaçırdığı o gün Truvalıların hafızasına kazındı. Fakat Yunan ordusunun kaderi tek bir isme bağlıydı. Aşil. Yarı tanrı, yenilmez savaşçı Aşil. Annesi Tetis tarafından kutsal Styx nehrine batırılmış, sadece topuğundan vurulu söyleyebilecek olan o efsanevi kahraman. Ancak savaşın 10. yılında Aşil ve Agamemnon arasında ganimet paylaşımı yüzünden büyük bir kavga koptu. Onuru kırılan Aşil kılıcını kınına soktu ve çadırına çekildi. "Savaşmayacağım" dedi. "Truvalılar gemilerinizi yakana kadar parmağımı bile kıpırdatmayacağım." Aşil'in yokluğu Truvalılar için bir bayramdı. Hektor önderliğinde surlardan çıkan Truva ordusu Yunanlıları sahil şeridine kadar sürdü. Gemiler yanmaya başladı. Yunan ordusu yok olmanın eşiğindeydi. İşte o an Aşil'in çocukluk arkadaşı, can yoldaşı, belki de sevgilisi Patroklos bu kıyıma dayanamadı. Aşil'e yalvardı. "Sen savaşmıyorsan bari zırhını bana ver. Askerler senin döndüğünü sanıp cesaretlensin." Aşil, kaderin ağlarını ördüğünü bilmeden bunu kabul etti. Patroklos, Aşil'in o korkutucu zırhını giyip meydana çıktığında Truvalılar gerçekten de ölümün kendisinin geldiğini sandılar. Patroklos, Truva saflarını darmadağın etti. Hatta Zeus'un oğlu Sarpedon'u bile öldürdü. Ancak zafer sarhoşluğuyla Aşil'in gemileri kurtar ve dön emrini unuttu. Truva surlarına kadar ilerledi ve orada kaderiyle yüzleşti. Önce Tanrı Apollo tarafından sersemletildi, ardından Hektor'un mızrağı karnına saplandı. Patroklos son nefesini verirken aslında kendi ölümünün Hektor'un da sonu olacağını fısıldadı. Haber Aşil'in çadırına ulaştığında kopan feryat o kadar büyüktü ki denizin dibindeki annesi Tetis bile bunu duydu. Aşil'in yası saniyeler içinde saf, yakıcı ve durdurulamaz bir öfkeye dönüştü. Artık krallar, ganimetler ya da onur umrunda değildi. Tek bir amacı vardı: Hektor'u öldürmek. Hephaistos'un dövdüğü yeni zırhını kuşandı ve savaş alanına indiğinde artık bir insan değil, bir ölüm makinesiydi. Önüne gelen herkesi biçti, nehirleri kanla doldurdu ve sonunda Truva surlarının önünde o tarihi an yaşandı. Herkes surların üzerine çıkmış, nefeslerini tutmuştu. Aşağıda iki adam, biri şehrini koruyan asil Hektor, diğeri intikam ateşiyle yanan Aşil. Hektor bir anlık korkuyla kaçmaya çalışsa da Tanrıça Athena'nın kandırmacasıyla durdu ve kaderine razı oldu. Düello kısa sürdü. Aşil kendi eski zırhını giyen Hektor'un boynundaki o küçük açıklığı biliyordu. Mızrağını sapladı ve Truva'nın en büyük umudunu yere serdi.
Ancak Aşil'in öfkesi dinmemişti. Hektor'un ayaklarını savaş arabasının arkasına bağladı ve o asil prensin cesedini karısının, annesinin ve babasının gözleri önünde toz toprak içinde sürükledi. Bu antik dünyanın gördüğü en büyük saygısızlıktı. Fakat tanrılar kibri sevmezdi. Hektor'un cesedini yaşlı kral Priamos'un bizzat Aşil'in çadırına gelip yalvarmasıyla teslim eden Aşil kendi sonuna da yaklaşıyordu. Savaş devam ederken Paris, evet o savaşı başlatan ama göğüs göğüse çarpışmaktan hep kaçınan Paris, surların üzerinden yayını gerdi. Tanrı Apollo oku havada yönlendirdi. Ok süzüldü ve Aşil'in tek zayıf noktasına, topuğuna saplandı. Yenilmez Aşil bir okla dizlerinin üzerine çöktü ve efsanesi orada son buldu. En büyük kahramanlar ölmüştü. Aşil ölmüştü. Hektor ölmüştü. Ajax onuru kırıldığı için intihar etmişti. Paris zehirli bir okla can vermişti. Ama Truva, Truva hala ayaktaydı. O surlar kaba kuvvetle aşılamayacak kadar güçlüydü. İşte o an kurnaz Odysseus tarihin akışını değiştirecek o dahi ve şeytani planı fısıldadı. Güçle alamadığımızı hileyle alacağız. Yunanlılar bir sabah aniden kamplarını yaktılar. Gemilerine binip ufukta kayboldular. Arkalarında sahilde devasa tahtadan bir at bırakmışlardı. Atın üzerine şöyle yazmışlardı: Yunanlılar evlerine sağ salim dönebilmek için bu adağı Athena'ya sunarlar. Truvalılar 10 yılın sonunda savaşın bittiğine inandılar. O dev tahta atı bir zafer anıtı, tanrısal bir hediye olarak gördüler. Kahin Laokoon'un Yunanlılardan gelen hediye bile olsa korkun uyarısına, Prenses Kassandra'nın çığlıklarına kulak tıkadılar. Duvarları yıktılar ve atı kendi elleriyle şehrin kalbine çektiler. O gece Truva'da kutlamalar vardı. Şarap su gibi aktı, askerler sızdı.